Hala beni affetmeyecek misin? Söylesene bana Bihaan. Kendimi sana nasıl affettirebilirim? Bihaan, biliyor musun ben bu mumları neden yaktım? Evliliğimizin yeniden eskisi gibi güçlü olması için. Lütfen Bihaan. Lütfen affet beni.
Ben sana dememiş miydim? Bu hayatta benim için en önemli şey gözyaşın. Gözyaşlarını sakın boşa akıtma. Bundan sonra boşuna gözyaşı dökmene izin vermeyeceğim.